Gezen Bulut'tan herkese günaydın arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün size inşaattaki bir günümü anlatacağım. Sabah şu an sekiz. Biz iş yerine geldik. Şöyle arkamda fabrikayı göstereyim. Bu fabrikanın çatısında e, yağmur kaçağı varmış. Onu düzeltmeye geldik. Yani bir nevi kırım yapacağız. Birazdan size olacakları göstereceğim. Arkadaşlar dün şuradan kırmaya başladık. Kıra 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 kıra. Şu köşeye kadar geldik. Bunları en son toplayacağız. Şu şekilde çuvallara yerleştireceğiz. Bugün ise ne yapacağız? Bugün kalan yerlere, yani şuradan itibaren köşeye kadar tekrar kırmaya devam edeceğiz. Vaktimiz yeterse çuvallayacağız. Hadi bakalım, kolay gelsin. Aynen kanka, hijyen. Tuvalette çay yapıyoruz. Düştüğümüz hallere bak ya. Oo. Oo. Şşt. Çay içtiğimiz yer şaka mı? Sanki Google'ın şirketindeyiz ya. Her şey var. Agamla benim birbirine tutunma şekli. Ah be.
Hani işler bittiydi?
Saat üç olmuş. üç çayı. Devam ki. Ops. İnanılmaz sıcak havada. Şöyle topladık molozu. Poşetleri dizdik. Şu an şu yerleri temizleyeceğiz. Ondan sonra bugünlük işimiz bitecek. Devam. Arkadaşlar bugünlük işimiz bitti. Çatıyı temizledik, topladık, paketledik. İki gün sonra vinç gelip alacak. Bizim işimiz bitti. Sabahki ile şu anki yüzümün farkını sıcaktan anlayabilirsiniz. Çok sıcak vardı. Bir sonraki inşaat videosunda görüşmek üzere.